İyi akşamlar arkadaşlar. Sonunda geri döndüm. üç gün yoktum. Taşınmakla meşguldük. Baya hala tam taşınamadık. Şu an yine İsviçre'deki evime geldim. Taşınmamız bir Kasım'da bitecek. İnşallah bir Kasım'dan itibaren yeni gaming setup'ımla oynamaya başlayacağım. Neyse, bu videoda Horizon Gameplay olacak. Ranked oynuyoruz Umut'la. Horizon istenmişti, daha önce istek gelmişti. İst- oynamamı istediğiniz Legend'lar varsa söyleyin. Ben oynayacağım. Ranked oynuyorum bu aralar. Neyse, geri döndüğüm için çok mutluyum. Umarım videoyu beğenirsiniz. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Yeniyseniz abone olun lütfen. Ve Twitch'imi takip ederseniz çok sevinirim. İyi seyirler.
Pozisyondayız. Çok kötü pozisyondayız.
Being shot at. Took him down. Shield recharging.
Yardım.
Gel. Aa, biz yukarıdayız.
And that was the last one.
Teşekkürler beyler.
I'm using a Phoenix kit.
Bende yok like şu anda. Adamlar indi bile. Loot yapıyor şu an. Ortaya indi bir tane adam.
Ben daha fena bu.
Bize geliyor. Bize geliyor. Bize geliyor. Bize geliyor.
Alın o zaman.
Kırdım. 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 Kırdım.
Öldürün abi, sattı adam maçı.
Kırmamışım sen.
Bir adam daha geldi. Fake damage kastım.
Killed a hooligan.
Güzel güzel kas.
And so ends the champion's reign.
Ben de satıyorum o zaman.
Sen satarsan ben de satarım.
Moru var oğlum adamın.
Just a tick.
Bütün işi ben yaptım. Moru çaldın. İnanmıyorum sana.
Oha! yüz kırk vurdum.
O adama iki kere yüz, yüz, bir yüz on vurdum. Bir yüz daha vurdum.
İnanılmaz yalanlar.
üç yüz damage'ım var şu anda.
Bodumu aç. üç yüz on iki var benim de.
Fake damage kastım dedin demin.
yüz kastım, yüz.
Sana gerçekten inanmıyorum artık. Çok iyi,
iki yüz on ikisi adamaydı.
çok iğrenç bir insan oldun artık. Sana gerçekten inanmıyorum.
İnanılmaz. <laughs> İnanılmaz. O adamı komple ben vurdum. O fight'a girersek bir ölürüz var ya.
Abi bir x'le charge rifle mı oynayacağım?
Tunnel mı?
Aa,
Ciddi oyuncu galiba.
o yüzden yaptı. Ben hala optik arıyorum bu arada şey sniper'ı.
O neydi la? Adam mı attı size onu?
There's a new kill leader out there.
Öldüm. Oğlum niye gelmiyorsunuz lan? Niye gelmiyorsunuz? Delireceğim. Kafayı yiyeceğim ya.
Ben zaten uzaktaydım.
Shield recharge.
Yok, takım değil, tamam. Alırım.
Oh. Yetişemezsin.
Sana gerçekten inanmıyorum. P C player'ına sniper aldırmadın, inanmıyorum sana.
Sniper değil bu, marksman.
Fark etmez, uzak, uzak mesafe.
<laughs> Marksman. Kraber yedim. Yok, diğerini yemişim.
Shields recharging. I'm using a Phoenix kit.
Longboy üç takımın arasındayız ha.
Grenade! Down.
İntihar edeceğim. İntihar edeceğim. Gerçek hayatta. Bu oyun ne olmuş oğlum? Bu oyun ne olmuş oğlum?
Nasıl sıkıyorlar görüyor musun? Nasıl sıkıyorlar?
Bu oyun ne olmuş? Al triple take'imi al bari.
Uh, how are we gonna go? Şu an alamam. Oraya gidin.
Triple take'imi al.
Uh, there's a team on our left too, by the way. Okay.
Bari scope'umu al.
Ha, oraya gittiğim anda mahvolurum.
Abi niye herkes sniper oynuyor?
Allah aşkına scope. Yok.
Bunlardan birinden shield lazım bana.
I crack one. Sen düştün mü oyundan? Ha, bug'a girdi, yok yok.
Back from a wee kit.
I am healing up, I'm healing up. Play this rock, play this rock.
Ne oluyor oğlum sen? Duruyorsun arada.
Ha şey, e, şey, alt tab, oyunu alta attı. Bildirim geldi diye.
Benim oyun da çok garip şu an var ya.
Uh, can you see them? Ha, they're here, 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 here.
Dikkat.
I'm betting, I'm betting, I'm betting.
Recharging my shields.
Nice, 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 all right. Crack. Nice, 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 nice.
All those numpties are down for the count.
Lan. Longbow abi, longbow. <laughs> Ağlayacağım.
Recharging my shields.
I cracked one, I cracked one. The lifeline.
Ne yapacağız? Ne yapacağız?
I cracked again, I cracked again. Uh, minus fifty.
Ne yapacağız oğlum?
Ah, he's one, he's one, he's one. Lifeline is one.
Gel third party, third party. Push, push.
Fancy a stroll this way?
Push.
Okay, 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 geliyorum.
Push, they're fighting, push.
Pick me up deployed. Being shot at. Shields.
yüz altmış, one sixty-five on the path.
I'm betting, I'm betting.
Shooting at me. Getting shot at. Need to recharge my shields. Recharging my shields.
Thermite'ın var mı Umut? Thermite'ın var mı?
Yok, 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 yok.
Recharging my shields.
I cracked Octane, I cracked Octane.
Ah.
Oh.
They're shooting at me. Recharging my shields.
I'm scanning it. One.
Hooligan on top of us.
Abi Thermite'ın olsa çok easy kill şu kapı ya. Hiç mi yok şu binlere bak aşağıda.
Nerede ki adam? Yok, yok, yok.
Şu kapı, şu kapıda.
Watch out, darlings. Baddie nearby.
Mahvedersin.
Vallahi yok hiçbir yer. Ben yukarı senin yanına nasıl geleceğim Erdem?
Gel.
Just need a wee lift me.
Aşağı, aşağı düştüm. Aşağı düştüm.
İnanılmaz ama.
Bekle bekle halledeceğim.
Pulling the trigger. We've got another squad on us, darling.
Ah!
Recharging my shields.
Şu ejderhayı öldürsün biri Allah için.
Lan bizim adamla geldim buraya. Şu binaya. Senin orada sniper mermisi var.
Ten seconds, dears. The ring's close and we're cutting it.
Sniper mermisi var.
Well, close.
Ring.
A wee numpty right here.
I'm waiting for a portal. Ha, one H P, one H P. Fuck me. Ha, he's dead.
Lagliyorum abi.
Git git.
Oz, we're down one. Enemy that away.
Arkamız.
Rejuvenating.
Hadi aldınız maçı, aldınız.
Shields recharging.
Pushladı, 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 pushladı.
Hadi be abicim. Abi longbow yap.
Arka, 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 arka. Helal oğlum. Çabuk heal, çabuk heal, çabuk heal.
All those bampots are down for the count. Aye, recharging my shields. Just a tick. Healing up.
Geliyorlar.
Syringe basarsın bence ya.
Basacağım.
Bunny hop yapamıyor musun şeyde, konsolda?
Yapabiliyorum.
The ring's closing and we ain't in it, so unless one of us is packing sunscreen...
Dağıldı, dağıldı. Heal'la, heal'la, heal'la. Riske atma, pushlanırsın.
Hı hı.
Flash görürse.
Shields recharging.
Arkanda galiba.
Yok yok. Tepemize gelecekler ama.
Being shot at.
Ulan. Neye düştü lan?
Düştü düştü.
Ha, Kraber'lı.
Başkası başka adama.
Recharging my shields.
Shooting at me.
Bir shield cell, bir battery'm kaldı.
Ee, Bizim adamla gidebilirsin.
Numpty there. This could get interesting.
Sola sıkıyor bana, sola sıkıyor, sola sıkıyor, sola sıkıyor.
Hı hı.
Aynen oraya sıkıyor. O sütunun arkasında, oranın arkasında aynen, aynen.
That's sharp. The ring's near and closing in thirty.
Ya ya ya. Ha, check right, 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 arkanda Erdem sağdan geldi, sağdan geldi. On your, on your right.
Abi o, şu an ikisinin arasındayız.
They're shooting at me. Shields recharging. Not to be pernickety dears, but the ring's on the move and we're not inside her yet.
Arkan, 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 arkan. Tamam, tamam, tamam. A- adamdan bakıyorum, adamı izliyorum da.
Okey okey.
And we're shooting.
Aa doksan iki yedi. Lifeline doksan iki yedi. Lifeline doksan iki yedi.
Enemy down.
Kırdı, kırdı, kırdı. Octane, Octane flash, Octane flash. Octane flash, Octane flash.
Our hooligans down. Killed an enemy.
Çok iyi. Heal'lıyor. İçeride. Aldın, hiç kaybetmezsin. Hiç kaybetmezsin bunları. Hadi. Bir ş-
Enemy removed.
Shield swap alamadım.
alamazsın. Sen, e, konsolsun, yapamazsın.
Recharging my shield.
What?
Hey, adamsın be, adamsın.
<laughs>
Worst player says E G G S S S S.
Aim assist be. Adam
Pikachu says
Çok
dibine girdi ya.
W P bro.
fenaydı oğlum.
You are the Apex Champions.
Ah!
Çok iyi oynadın, çok iyi oynadın, çok iyi oynadın. Helal. Ah, kolum çok ağrıdı. Yes be deyip kolumu savurdum. Aşı olduğum kolumu.
<laughs>